Kanal Mavi ekranlarından herkese merhaba. Sabah Bülteni programımız başladı. Ben Sevgi Aksel. Sabah Bülteni programımızda gazete manşetlerine bakacağız hep birlikte. Kanal Mavi YouTube kanalımızı takip etmeyi ve kanalmavi.com'dan da bizleri site üzerinden de izlemeyi tercih edebilirsiniz. Tabii sayfamıza abone olursanız sadece bu programı değil, yapacağımız tüm programları, tüm röportajları da yakından takip etmiş olacaksınız. Şahin Medya Grubu bünyemizdeki Mavi Marmara gazetemizin haberleriyle başlayalım. Yerel gazeteler ve ulusal gazetelerde bugün bakalım gündemde neler var. Mavi Marmara gazetemizin manşet haberi: Kocaeli Darıca'da silahlı kavga can aldı. Engelli esnaf hayatını kaybetti. Kahreden kurşun. Kocaeli'nin Darıca ilçesinde iki grup arasında çıkan silahlı kavgada arada kalan yürüme engelli şahıs hayatını kaybederken iki kişi de yaralandı. Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri İstanbul'a akacak. Çağlayan Adliyesi'nde hakkında başlatılan soruşturma kapsamında bugün ifade verecek olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu için Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri İstanbul'da buluşacak. Mavi Marmara gazetemizin bir diğer haberi: Aksu'dan Şahinkesen'i ziyaret. Gebze Belediyesi CHP'li meclis üyesi ve hukuk komisyonu üyesi Gülcan Aksu Şahin Medya grubunun konuğu oldu. Aksu meclis çalışmaları ile ilgili bilgi verdi. MHP'li Batı, Darıca ve Dilovası'nda değişiklikleri duyurdu. MHP'de büyük değişim. MHP Kocaeli İl Başkanı Tuncay Batı gerçekleştirdiği basın toplantısında partinin Dilovası ve Darıca belediyelerinde görev alan belediye başkan yardımcıları hakkında değişiklikleri duyurdu. Detaylar mavimarmaragazetesi.com sitesinden de yayınlandı. Elüstü, Gebze'yi hak ettiği yere taşıyacağız. İYİ Parti Gebze'nin il başkanı Mehmet Kamil Şirin'in katılımıyla yapılan teşkilat toplantısında konuşan ilçe başkanı Birol Elüstü, birlik ve beraberlik içinde Gebze'yi hak ettiği noktaya taşımak için kararlılıkla mücadele etmeye devam edeceğiz dedi.
Evet, Mavi Marmara gazetemizi burada noktalıyor. Sıradaki yerel gazeteyle devam ediyoruz. Gebze Yeni Gün gazetesinde bakalım neler var. Saadet Gebze sağlıksız yapılaşmaya dikkat çekti. Saadet Partisi Gebze son zamanlarda ülke genelinde meydana gelen büyük felaketler ve yapı güvenliği sorunlarına dikkat çekerek Gebze'deki sağlıksız yapıların denetlenmesini istedi. Yeni Gün gazetesinin manşet haberi Darıca'ya iki spor yatırımı geliyor. Bir takım temaslar için başkentte bulunan Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık Ankara'dan müjdeli haberler getirdi. Bıyık Darıca'ya iki önemli dev spor tesisinin yapılacağını duyurdu. Evet, güzel haberler. Darıca'da kanlı gece, engelli esnafı hayattan kopardılar. Darıca'da iki grup arasında çıkan silahlı kavgada arada kalan yürüme engelli esnaf hayatını kaybetti. Az evvel de yine Mavi Marmara gazetesinde aktarmıştık. Bakalım haberin detayları neler? Detaya girelim biraz. Olay saat 21.00 sıralarında Nene Hatun Mahallesi İbn Sina Caddesi üzerinde meydana geldi. Sabah saatlerinde tartışan iki grup akşam saat 21.00 saatlerinde İbn Sina Caddesi üzerinde tekrar karşı karşıya geldi. Her iki tarafında silahla ateş ettiği kavgada GK ve SI yaralanırken bölgede esnaflık yapan ve hayatını tekerlekli sandalyede sürdüren Metin Hacıoğlu arada kalarak boynundan ağır bir şekilde yaralandı. Çevredekilerin ihbarları üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi geldi. Polis ekipleri çevrede geniş güvenlik önlemi alırken Darıca Farabi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan yaralılardan Metin Hacıoğlu kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Evet, hiç suçsuz, günahsız bir kişinin hayatından koparılması, yani hayatına tekerlekli sandalyeyle devam ediyor. Kaçma şansı yok ve ne yazık ki bir kör kurşuna kurban oluyor. Evet, bir diğer gazete olan Hürses gazetesiyle devam edelim. Çayırova'da uygun fiyatlı yemekler vatandaşları memnun etti. Çorbalar 30 TL, etli yemekler 80 TL. Çayırova Belediyesi'nin yakın zamanda başlattığı Şelale Park sosyal tesislerindeki uygun fiyatlı yemek ve self servis uygulaması Çayırovalı vatandaşların büyük beğenisini kazandı. Şelale Park sosyal tesislerine gelen misafirler çorba çeşitlerini 30 TL'ye, etli ve sulu yemekleri 80 TL'ye yiyebiliyor. Evet, demek ki mümkün olabiliyor ucuz yemek. Keşke diğer işletmelerde örnek alsa ya da diğer belediyelerde bu şekilde bir proje başlatsa, her mahalle içinde diyelim de en azından her il ve ilçe için bu yapılabilir. Tem'de takla atan cipten fırlayan sürücü hayatını kaybetti. Tem otoyolunun Kocaeli'de bariyerlere çarparak takla atan cipin sürücüsü yola fırladı. Ticari taksi ise duramayarak cipe çarptı. Feci kazada cip sürücüsü hayatını kaybetti. Taksici yaralandı.
Evet, yine üzücü haberlerle güne başladık diyebiliriz. Bir diğer gazete olan Özgür Kocaeli gazetesiyle devam edelim. Turan Güneş'te metro sondajı, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin işbirliğinde inşa edilen Körfezray metro hattı için farklı noktalarda sondaj çalışması yapılıyor. 40 metre dipte yapılıyor çalışmalar. Körfez Kartepe arası hizmet verecek hat için İzmit'te zemin sağlamlığını ölçmek amacıyla yerin 40 metre altına sondaj vuruluyor. Bu çalışmalardan birisi de İzmit Erenler Mahallesi Turan Güneş Caddesi üzerindeki Tertip Sokağın girişinde yürütülüyor. Evet, yine bir diğer haber, Halk Ekmek'te belediyeli işbirliğimiz devam edecek. Kocaeli Fırıncılar Odası Başkanı Ali Sarı bir açıklama yapmış. Kocaeli Fırıncılar Odası Başkanı Ali Sarı, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Hızır 41 Afet Mutfağı'nda Ramazan pidesi ve ekmek üreterek halk ekmek büfelerinde satılmasının kendi iş yüklerini de azaltacağını söyledi. Evet, en azından olumsuz bir tepki gelmemiş. Bu sevindirici diyebiliriz. Gölcük Postası ile devam ediyoruz. Gölcük'te çok ciddi bir ivme yakaladık. İYİ Parti Kocaeli İl Başkanı Kamil Şirin, Gölcük Posta Gazetesi'ni ziyaret ederek bir açıklama yapmış. Şirin ziyarette yaptığı konuşmasında Gölcük'te çok ciddi bir ivme yakaladığımızı düşünüyorum şeklinde açıklamalara yer vermiş. Emeklilere ekstra bir yük olmuştu. Türkiye Emekliler Derneği Gölcük Şube Başkanı Ergün Şahin, ilaç katkı paylarına gelen artışlar ve talepleri hakkındaki açıklamalarda bulundu. Şahin, biz ilaç ve muayene katkı payları kaldırılsın diye uğraş verirken katkı paylarının artırılması emeklilerimize ekstra bir yük olmuştur dedi. Evet, ne yazık ki. 65 yaş üstü korodan nostalji dolu bir gece Hayatın İçindeyim projesi kapsamında kurulan 65 yaş üstü koro eskimeyen şarkılar konserleriyle muhteşem bir performansa imza attı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Hayatın İçindeyim projesi kapsamında kurduğu ve 65 yaş üstü bireylerin yer aldığı koro <clears throat> eskimeyen şarkılar konserleriyle muhteşem bir performansa imza attı diyor. Bilim Merkezi'nde 80 bin ziyaretçi ağırlandı. Yine kentimizi, ilimizi ilgilendiren bir haber. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi okulların yarı yıl tatiline girmesiyle gençler ve aileleri için bir dizi etkinlikler düzenledi. Bilim Merkezi'nde okula bir ara etkinliklerinde 3 günde 80 ziyaretçi ağırlandı. Çocukların enerjilerini attığı eşsiz deneyimler ve eğlenceli anlar yaşadığı okula bir ara etkinliklerinde ebeveynler de bilim, teknoloji ve sanata dair keyifli deneyimler yaşadı diyor Gölcük Postası bu haberinde.
Evet, yine Kocaeli Gazetesi'nden Çağdaş Kocaeli Gazetesi ile devam ediyoruz. Okul servislerinde rapor krizi çıktı. Aile hekimlerinden sağlık raporu alamadıklarını belirten Kocaeli Servis Araçları Odası Başkanı Şenol İkizek, pazartesi günü okullar açılacak ve sorunu hala çözebilmiş değiliz dedi. Düzenleme yapılmazsa sadece biz değil öğrenciler ve veliler de mağduriyet yaşayacak şeklinde bir paylaşım yapmış. Teleferikte tatil yoğunluğu, Kartepe Teleferiği ara tatil döneminde yoğun ilgi görüyor. Teleferiğe gelen aileler muhteşem manzara eşliğinde doğanın tadını çıkarıyor. Karnesini yanında getirerek teleferiğe binecek öğrencilere %50, ailelerine ise %25 indirim uygulanıyor. Evet, güzel bir uygulama olmuş. Ne güzel. Çocukların ve ailelerinin yüzünü güldüren projelerden. Yerel gazeteleri burada noktaladık değerli izleyicilerimiz ve ulusal gazetelerle devam ediyoruz. Cumhuriyet Gazetesi bakalım neleri gündeme taşımış. CHP'den bugün iki soruşturmada ifade verecek Ekrem İmamoğlu'na destek çağrısı. Millet büyüktür. Evet, böyle bir çağrı. Detaylara bakalım. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında son 11 günde açılan iki soruşturma nedeniyle Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'nde ifade verecek. Bugünkü duruşma öncesinde dün açıklamalarda bulunan İmamoğlu, benim gibi düşünen on milyonlarca vatandaşlarımızdan ifade alacak. Kimsenin endişesi olmasın, millet büyüktür dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel iktidarın son dönemde artan baskısına karşı birlik çağrısı yaptı. Özel, gün kayıtsız, şartsız, amasız, fakatsız haksızlığa karşı hep birlikte olma günüdür dedi. Cumhuriyet Halk Partisi lideri ifadeye çağrılan İstanbul'un ta kendisidir. Başta Cumhuriyet Halk Partililerdir ama bütün demokratlardır ifadelerini kullandı yaptığı açıklamada. Grand Kartal'da betonlar, dedektörler, su bağlantıları aydınlatma çalışmadı. İhmal üstüne ihmal. İnşaat Mühendisleri Odası İMO'nun yaptığı bir açıklama. Ankara Şubesi'nin raporu Bolu'daki Grand Kartal Oteli'nin mutfağında başlayan ve 78 yurttaşın yaşamını yitirdiği yangının ihmallerle büyüdüğünü bir kez daha ortaya çıkardı. İMO Şube Başkanı, yani İnşaat Mühendisleri Odası Şube Başkanı Ahmet Onur Özergen'e birçok ihmalin bir arada olması can kaybını artırdı dedi. Evet, ne yazık ki unutmayacağımız kötü bir anı eklendi. Evet, bir diğer haberle devam edelim. Erken aday iktidara yarayabilir. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı adayını üyelerin katılımlarıyla yapılacak ön seçimle birlikte çıkışına parti içinden uyarı geldi. Yönetimin doğru olduğunu söyleyen kurmaylar ancak aday için henüz erken olduğunu ve parti içi tartışmalara neden olabileceğini Söyledi, aktardı. Evet, son olarak Posta Gazetesi ile birlikteliğimizi devam ettirelim. Özcan'a dijital şok. Özcan Deniz'den bahsediyoruz. Geçtiğimiz aylarda bir dönem menajerliğini de yapan ağabeyi Ercan Deniz ile tartışan ve Deniz Film Şirketi'ni devreden Özcan Deniz, YouTube ve X yani Twitter hesaplarına haksız bir şekilde el konulduğunu duyurdu. Özcan Deniz hesaplarının şifresinin Deniz Film'de olduğunu söyledi. Özcan Deniz'in X hesabını 430.200 kişi, YouTube hesabını ise 324.000 kişi takip ediyormuş. Evet, 2,5 aylık bebeğe kayyum atandı. Adana'da Murat Seda Çakmak çiftinin 2,5 ay önce MT adını verdikleri evlatları dünyaya geldi. Aile doğum sonrası evlatlarından topuk kanı aldırmadı ve aşı olmasını istemedi. Sağlık Bakanlığı şikayetçi oldu ve Adana 6. Sulh Hukuk Mahkemesi'nde dava açıldı. Mahkeme 2,5 aylık MT için kayyum atamasına karar verdi. Aile Murat Çakmak'ın kardeşi FC'yi evlatlarının vasisi olarak mahkemeye bildirdi. Baba Çakmak, benim evladım belediye mi kayyum atanıyor diye tepki gösterdi. Evet, yoruma kapalı bir durum diyebiliriz en azından. Falezlerde sır ölüm. Antalya'daki falezlerden önceki akşam düşen bir genç kız yaralı kurtarıldı. Aynı gece başka bir aile oğullarının kayıp olduğunu bildirince olayın rengi değişti. Gencin cesedi kızın bulunduğu yerin 5 metre ilerisinden dün sabah çıkarıldı. İki genç arkadaştı. Ancak genç kız bu bilgiyi polise vermemişti. Evet, kız 20 metreden düşmüş. Antalya'nın dünyaca ünlü falezleri önceki akşam bir genç kızın yardım edin dayanamıyorum çığlıklarıyla inledi. Vatandaşların ihbarlarıyla olay yerine giden ekipler yaklaşık 20 metreden aşağı düşen genç kıza karadan ulaşamadı. Deniz polisi botla gidip yaralı genç kızı aldı. Adının Yağmur olduğu belirtilen 15 yaşındaki kızın vücudunda çeşitli kırıklar vardı. Hastaneye kaldırılırken bilinci açıktı ancak olayla ilgili hiçbir bilgi vermedi. Aynı akşam 21.00 sıralarında Karabulut ailesi de 18 yaşındaki oğulları Hüseyin Boran'ı bulma telaşına düşmüştü. Hüseyin Boran'ın arkadaşı Efe Ç., baba Aydın Karabulut'u arayıp Hüseyin Yağmur ile birlikte gittiği falezlerden düşmüş dedi. Aydın Gülay Karabulut çifti önce polise haber vermedi, sonra da oğullarını bulmak için falezlere gitti. Aydın Karabulut falezlerden aşağı inerek oğlunu bulmaya çalıştı ama sonuç alamadı. Baba Karabulut'un oğlunun falezlerden düşmüş olabileceğini söylemesi üzerine sabah falezlere giden deniz polisi Hüseyin Baran'ın cansız bedenini Yağmur Z'nin düştüğü yerden 5 metre uzaklıkta mağara gibi bir oluşumun içerisinde buldu. Baba Aydın Karabulut, oğlum başarılı bir öğrenciydi, intihar etmesi için bir neden yoktu. Yağmur Z kurtarıldığı zaman oğlumdan hiç bahsetmemiş, neden bahsetmediğini bilmiyorum dedi. Evet, şüpheli bir ölüm.
Yine bir sır perdesi, bakalım aralanacak mı? Bu haberle ve bu gazeteyle sabah bültenimizi noktalamış olalım. Ekran karşısında olan herkese teşekkürler. Pazartesi yeniden görüşebilmek dileğiyle iyi hafta sonları diliyorum.